Evet. Keban Baraj Gölü'ndeyiz. Turnaya kaşık atıyoruz. Manzara çok güzel. Biraz geç geldik. Saat on gibi oltaları suya attık. Bu Fırat turnası. Amacımız onu tutmak. Ha, bu balık her saatte vuruyor. Şu karşıda çok büyük bir balık atladı az önce. Yani bayağı büyüktü. Bayağı büyüktü. Karşıda bir grup daha var. Bu balığı tutmak istiyorsanız kamışın oltaya attıktan sonra kaşığın dibe inmesini beklemek lazım. Çok derin baraj olduğu için. Şu gördüğünüz yamaçlar diken aşağı inmeye devam ediyor. Bu şekilde hafif aksiyonlar veriyorum. Manzara çok güzel. Kaşığımız bu. Metal. Genelde sarı renk diyorlar ama ben bu balığın her türlü renge vurduğunu gördüm. Kısmetimizde varsa alacağız. Çok büyük olabiliyor bu balık. Evet. Evet, yer değiştiriyoruz. Harika yerler.
Az önce şuradayım.
Az önce şu aşağıdaydık. Arkadaşlar karşıda. Evet. Keban Barajı. Uca bucağı yok. Bir sürü kollar ayrılıyor. Oğlum şuradan inelim.
Aşağı mı inelim? Adaya gitmiyorum.
He. O, bura adaya çıkıyor zaten. Buradan kıyıdan ata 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 adanın ucuna gideriz. Tamam. Gel. Bütün kıyının yani adanın etrafını tamamen böyle dolaşır, buradan geri çıkarız. Buradan direkt idare yatağından aşağı inelim.
Çok güzel yerler. Harika yerler. <clears throat> Tek tük ayak izi var ama onlar da bizim gibi balıkçı ayak izleri. Ne bir poşet var, ne bir sigara izmariti, ne de bir çöp. Hepsi doğanın doğal. Evet, keklikler kalktı. Görüyorsunuz. <laughs> İki tane keklik kalktı. Evet. Kıyıya doğru gidiyoruz bakalım. <clears throat> Evet. Böyle koylar var <clears throat> içeriye doğru giren girinti. Köylüler buralara ağ atıyor. Bu baştan başlatıyorlar ipin ucunu. Ondan sonra başka bir iple etrafından dolandırıp teknesiz yaya olarak birisi karşıdan çekiyor ağı. Böyle koylara, dar koylara yapıyorlar. Buraya giren balık takılıyor. Mümkün mertebe biz oralara atmamaya çalışıyoruz. Buralarda gözükmüyor ağ ama bazı yerlerde oluyor. Burası bir yarımada. Etrafını dolanarak geldiğimiz yere geri döneceğiz. Sahteyi değiştirdim. <clears throat> Şu şekilde bir on milim yirmi iki gram bir altın sarısına yakın bir renk taktı, ya, taktım. Tutan arkadaşlar altın sarısı iş yapıyor dediler. Ondan bunu bir deneyeyim dedim. Genelde kaşık atıyorlar ama ben bugün bir sinking, yani batan bir sahte kullanıyorum, altın renkli. Bu olmazsa kaşıklara geri döneceğim. O da olmazsa vibrasyon jig'e döneceğim.
<clears throat> Evet. Hadi bakalım, bismillah. Derin burası. Aynı bu gördüğünüz eğri yükselti aşağı doğru iniyor. Bu su da aşağı inmeye devam ediyor. O yüzden aşağısı bayağı derin. Onun için bir müddet sahte yemin aşağı inmesini bekliyoruz. Çünkü balık genelde aşağıdan gelip vuruyor. Aşağıdan balığı hareketlendirmeye çalışıyoruz. Evet, bugün hava çok durgun. Su çok berrak. Turna için ideal bir gün. Fırat turnası. Evet. Balıklar atlıyor. Balık var. Ama oltaya vurur mu bilmiyorum. Deneyeceğiz. Bakalım hadi. İpin iyicene durmasını bekliyorum. Suya attıktan sonra ipin ip durursa aşağı inmiş sayıyorum. Evet. Hafif aksiyonlar veriyorum. Çok hızlı sarmamak lazım. Denizdeki bir lüfer veyahut da palamut gibi değil. Çok hızlı hareketi sevmiyor. Aslan oğlum benim. <laughs> İşte bu kadar. <laughs> He, meşhur turna, meşhur turna bu işte. Harika. <laughs> Çok güzel. Harika. Tebrik ederim.
Evet.
Tebrik ederim.
Çıkartalım ağzını.
Dur acele etme. Şöyle çekelim biraz.
Tam da ucuna takılmış. Baksana, yakından göster.
Hmm. O atlamıştır. Kenarına. Yok, orası sağlam çıkmaz. <laughs> Çok güzel. Selam çak bakayım. <laughs> Evet.
Kız bugüne kısmet.
Harika. Diyordum bak büyük balık yakalayamadım, yakalayamadım.
Vallahi sonunda yakaladım.
Sonunda yakaladım. Çekemedik tamamını ama. Neyse hadi bakalım. Tebrik ederim. Evet, balıkçılar iş başında. Hava çok güzel, su çok güzel. Tek bir tane aldık. Başka yok. Uğraşıyoruz.
Su çok güzel, berrak. Çok büyük balıklar atlıyor. Fakat vurmadı. Takip ediyor arkasından birkaç kere.
Şu güzelim kaşığa vurmuyorlar. Renklere bak. Balık var, balığı görüyoruz. Ama vurmuyor. Çok da kasık, kaşık değiştirdik, renk değiştirdik. Alamadık. Evet. Faaliyete son verdik. Manzara süper. Evet. Pertek Kalesi. Su bayağı çekilmiş.